Tamam. Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hız. Ben hızlıyım.
We them young niggas and we plan to do big things. We just tryna make.
Tarih milattan önce bin beş yüzlü yıllar. İki dev ülke, Pruva İmparatorluğu ve Asgard Krallığı. Pruva İmparatorluğu'na göre Asgard toprakları Tanrı tarafından Pruvalılara hediye edilmişti. Fakat Asgardlar buna karşı çıkıyor, bu toprakların sahibinin kurucuları Asgard Lee olduğuna inanıyorlardı. Bu iki dev krallığın bu denli inatçılığı Sanalika tarihinde binlerce yıl sürecek bir savaşa ve birçok masum insanın ölümüne yol açacaktı. Hatta belki de bir soyun yok oluşuna.
Tarih milattan önce bin beş yüz kırk üç. Pruvalılar Asgard Krallığı'na ilk saldırısını karadan okçu birliğiyle yaptı. Fakat Asgardlılar bu saldırıyı bertaraf etti ve Pruvalılar büyük bir yara aldı. Savaş binlerce yıldır sürmekte ve bu iki krallık geçen binlerce yılda büyük kayıplar vermeye devam etmekteydi. Öyle ki bu iki ülke toprakları arasından akan ırmağın rengi zamanla kırmızıya dönmüştü. Tarih milattan sonra iki yüzlü yıllar. Pruvalıların barutu keşfetmesiyle savaşın seyri tamamen değişmişti. Büyük top atışlarıyla kuşatıyorlardı Asgard topraklarını. Ve o son top atışıyla beraber. Hiçbir karşılık gelmedi Asgardlılardan. Zafer çığlıklarından ziyade bir zafer sessizliği vardı. Bir soyun yok oluşu. Pruva kralı Balmein kalenin yıkık duvarlarına doğru ilerledi. Binlerce yıldır bu topraklarda dökülen kanın artık son bulduğuna inanarak kılıcını yerde yatan Asgardlı'nın beyaz gömleğine sildi.
Ben, Pruva İmparatorluğu'nun hükümdarı dördüncü Balmein. Yıllardır Asgardlar tarafından işgal edilen bu topraklar artık benim hükmümdedir. Bu topraklarda artık barış çiçekleri açacak ve biz Pruvalılar yaşayacaktır.
Gün ağarırken Olimpos semalarındaki kasvetli bulutlarla beraber bir destan daha son buldu. Balmein adını tarihin tozlu sayfalarına gömdü.